Ee, Antalya Doğal Yaşam Parkı Türkiye'nin büyük doğal yaşam parklarından biridir. yüz on sekiz türde bin dört yüze yakın hayvanımızı koruma altında tutmaktayız. Ziyaretçilerimiz bu alanlara çok büyük ilgi gösteriyor. Çünkü burası aynı zamanda ormanlık bir alan ve çocukların, ziyaretçilerin, ailelerin gelip burada güvenle piknik yapabileceği, burada sergilenen hayvanlarımızı seyredebileceği, bilgi alabileceği bir doğal bir alan. Dolayısıyla bütün Antalya halkını ve bütün civardaki illerimizdeki gelen misafirlerimizi burada görmekten, burada ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Bayramın birinci günü olan pazartesi günü kapalıyız. Hayvan refahı açısından pazartesi günleri kapalı tutuyoruz hayvanat bahçemizi. Onun dışında diğer günler ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Sabah saat dokuzdan akşam on sekize kadar ziyarete açık. Bütün aslında korumamız altındaki hayvanlarımız çok ilgi görüyor. Fakat en çok yavrulamış hayvanlarımız özellikle çocuklarımız tarafından beğeniyle izleniyor. Lemur ailemiz var. Bunları keçiler şu an yavrulama dönemindeler. O yüzden keçi yavruları çok ilgi görüyor. E, geyiklerimiz var. Aslanlar, kaplanlar tabii bir numarada. E, gene primat aileleri çok ilgi görüyor. Papağanlar gene keza. E, daha geniş alanlarda, doğal ortamlarına yakın e, ortamlarda tutuldukları için e, hepsi zevkle seyredilebiliyor ve e, haklarında bilgi alabilecekleri bilgilendirme panoları var. Bunlardan da bilgilerini alabiliyorlar.
Şeyde uçta. Burada. İki oyuncağın arasına
Muz doğrarken de istersen.
Açıkta besleme yapılır mı diye düşünmüştüm.
İstediğim buydu. Yani etrafını çevreleyin. Hadi dön, dön, dön. Evet.
Orada çıkıyor.
Evet, çıkar tırmanır onlar.
Ablacığım, ee, bir şey soracaktım. Ondan bakayım.
Bir tanesini şöyle eliyle alışına getirmeye çalışıyor.
Gülizar Hanım şey yapsın mı? Bakın eliyle de besleyebilir o.
Yok yok, kendisi.
Tamam tamam.
Aynen abla, bu başta gibi ayarlayıp. Şöyle hemen bir şey içinde. Hı?
yirmi beş diyelim, yirmi beş.
Daha fazla var. İşte yaşam alanında hani terim olarak ne oluyor?
yirmi beş.
Ee,
Kaç tane var şimdi burada?